Ne oluyor?
Bilmiyorum, takip ediliyoruz.
Sakın durma. Ne olur durma, beni almaya geldiler ne olur. Yalvarırım durma. Beni alacaklar. Ne olur bir şey yapın.
Silahları var.
Ne olur açma kapıyı. Yalvarırım açma kapıyı ne olur. Sakın açma kapıyı.
Geç şöyle. Bırak.
Hanımefendi siz bizimle geliyorsunuz.
Bırak beni! Bırak beni ne olur bir şey yap. Yalvarırım. Ne olur yardım et bana. Lütfen yardım et. Bırak beni. Beni bulacağını biliyordum.
Aynı suda bir olanlar nereye giderlerse gitsinler birbirlerini bulurlar. Eve dönüyoruz.
Alo. Ben de sizi arayacaktım. İsra yola çıktı. Her şey istediğiniz gibi. Ne? Cihan İsra'yı buldu mu? Adaya gidemem ben. Eğer İsra Ömer'le birlikte o adaya girerse onu oradan bir daha çıkaramayız. Tamam. İstediğinizi yapacağım. Anladım. Adaya nasıl gideceğim ben?
Cafer'i nasıl buldun? Kim yardım etti?
Sandalların orada karşılaştık. Mustafa'yı bulduğumda. Bana yardım edebileceğini söyledi.
Mustafa'yı nasıl buldun İsra?
Sahildeydi. Eski sandalların orada.
Sen ne yapıyordun orada? Niye dışarı çıktın?
Şey ben endişelenmiştim. Evde duramadım. Senin peşinden geldim ama yolu bilmeyince işte. Tesadüf oldu yani Mustafa'yı bulmam.
Bu senin çocuğun mu?
Evet. Ben onun annesiyim.
Onu seviyor musun?
Hem de çok.
Ama benim annem beni hiç sevmiyor.
Hiç olur mu öyle şey? Bütün anneler çocuklarını çok sever. Ama bazıları pek gösteremez.
Bu babamın çocuğu mu?
Evet oğlum. O senin kardeşin.
Çok güzelmiş baba. Onu çok sevdim.